Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Gel buraya gel. Al. Al. Al bak. Al. Al kızım. Al. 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 Al al kaçma kaçma gel. Gel kaçma gel. Gel gel. Gel kaçma gel. Gel. Kaçma gel. Gel kaçma gel. Gel. Gel bir şey yok gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel buraya gel. Bak bak bak. Bak bak. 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 Gel. Gel. Al. Al. Gel kızım. Gel. Gel oğlum. Al. Al. Bak ekmek gel. Al al al. Gel bak. Gel al. Bunları yersin. Tamam mı?